İlk sonra okuyamadım. Okutanım olmadı. E, çok istiyorum ilkokula gitmeyi. Her gece rüyamı okul giriyor, defter giriyor, kitap giriyor. Ama okuyamadım. Çok zor durumdayız. Allah razı olsun. Ortaokula başladım üç sene sonra. Geldim, eğildim, sınıfı öptüm. Allahım ne olur? Beni bir daha bırakma diye. Bir de kantincimiz var. O kantinci yardım ediyorum. Bir de ayakkabı boya sandığı var. Ayakkabı boya sandığında kullanıyorum. Efendim ayakkabı boyacılığı yaparsanız tırnaklarınızın arasına boya girer, eliniz çatlaktan boya girer, çıkaramaz, simsiyah bir yer. E biz de garibanız. Ayakkabı boyası çıkmıyor. Tırnakların içinde işte çıkmıyor, elde çıkmıyor. İlk derse giren matematik öğretmeniymiş. Hiç unutamıyorum. Adam öyle bir danıştandı ki of. Çıkarın bakalım mendilleri. Ben emsallerimde üç yaş daha geç olduğumdan dolayı beni en arka sıraya oturttular. En arkadan başladı. Baktı. Ellerim görünce ulan geri zekalı dedi. Bu ne biçim el böyle dedi. Hiç unutamıyorum. Tuttu kulağımdan. Beni sürüyerek sınıfın huzuruna getirdi. Elimi kaldırdı. Bakar mısın bu arkadaşınızı eline de hiç hayatım olsun demiş dedi. Beni bin kez öldürse bu kadar çiçekmezdi. Hani boyun büyük görünce kalk bakalım tahtaya dedi. Tahtaya kaldırdı. Yap bakalım şu problemi. Çok basit de bir problem. Çok basit. Heyecandan sayıl yazılmadı. Otur geri zekalı dedi. Ancak boy büyük sen dedi. Sen bu işte evladım adam adam olamazsın dedi. Bak koyunlar kuzura çoban bekliyor gün itibatı iş bul dedi. Allah şahit böyle. Oturdum ağlamaya başladım. Halbuki şu Efendimizin şu evrensel mesajı vardı biliyorsunuz. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Sevdirin, nefret ettirmeyin. Bakın bir ders sonra Türkçe öğretmeni geldi. Evlatlarım, yavrularım, canlarım, ciğerlerim öyle bir dalış yaptı ki sınıfa. Allah'ım bir anda böyle kendimizi onun kucağında böyle seveceğim bir evladı gibi gördük. Çocuklar dedi, size bir önerim var dedi. Akşam dedi eve gidince alın elinize kalemi o gün yaşadığınız ibretli olayları yazın be. Ve kafanızdaki kötü düşünceyi atarsınız, güzel düşünceler gibi rahatlarsınız dedi. Sanki yüreğimi okudu efendim ben. O gün eve gittim Serkan Bey. Elime kalem aldım. Ağlıya ağlıya o matematik öğretmenin bana yaptığını yazdım. İki sayfa tuttum. Bir hafta sonra aynı öğretmen geldi. Çocuklar bir müjde vereceğim size dedi. Valilik anı yarışması açtı. İçinizde eğer ilginç anlarınız varsa yazın bana verin de beni komisyon başkanı seçtiler. Birinci gelene para ödülü verecekler dedi. Ben de Serkan'cığım pantolonum yamanlı, ayakkabım yırtık. Çok istiyorum bir pantolonum, ayakkabım olmasın. Bayram da yaklaşıyor hemen çıkarttım. Yazmıştım zaten hazırdı. Öğretmene verdim. Adam aldı okumaya başladı. Baktım gözlerine yaşlar akmaya başladı. Aman evladım sen bunu burada mı yaşadın dedi. Evet dedim. Döndü sınıfa çocuklar dedi. Biliyor musunuz dedi, ben niye ağlattım bu yazı dedi. Çünkü dedi edebiyatta bir kural vardır. Göz yaşıyla yazılan yazılar göz yaşıyla okunur. Bu çocuğu bu yazıyı ağlaya ağlaya yazmış olmak beni ağlattı okurken dedi. Yarışmaya göndermişler. Muhtemelen düzeltti bana minnacık para verdiler. Efendim siz soğuk kuyu ayakkabıyı bilir misiniz? Lastik ayakkabı. Yazın yakar, kışın dondurur. Onunla bir tane ayakkabı etti o para. Allah'ım aldım, kucağım bastım, koştum rahmetli anneme. Dünyalar benim oldu. Dünyalar benim oldu. Ama şeyim yok, pantolonum yok. Efendim, bahtım bir hafta sonra o hocamız bana pantolon almış getirmiş. Dünyaları bana verdi. Dünyaları bana verdi. Ben hocamızı sevdiğimden dolayı edebiyatı sevdim. Ona aşık oldum. O beni satın aldı. Bir pantolonla satın aldı. Ne oldu biliyor musunuz? Yıllar geçti efendim aradan. Kültür Bakanlığı bizi yılın yazarı seçmişti. En fazla kitapla okunan yazar olmuştuk. Ankara'ya geldik orada ödül alacağız. Büyük bir salon çok Anasetler çıktık sahneye. Bir baktım en önde bir yaşlı basu ayağa kalktı. Bakan Bey, Bakan Bey o benim öğrencim diye baktı kırmadı. Aman Allah'ım baktı benim Türkçe öğretmenim. Yıllar sonra yandı. Atladım gittim. Eline kapandı. Sarıldı beni. O sahneyi unutamam. Bakan dedi ki şerefim üzerine yemin ediyorum dedi. Şu hocanın yerinde olmak için nelerim vermem şu anda ben dedi. İşte kardeşim iman ehli böyle bir şey. Tebliğ böyle bir şey. İmanları kurtarmak böyle bir şey. Gönüllere girmeden kafalar giremesin meselesi böyle bir şey. Yani bir insan sizi sevmeden, önemsemeden, kıymet vermeden anlattığını kıymet vermiyor. Dolayısıyla tebliğ makamında olan insanların şahsi hayatta o kadar önemli ki misal olmaları, örnek olmaları, güven teykin etmeleri, bu adamda yanlış olmaz diyebilmeleri çok önemli. Bu Zübeyir abinin sözüdür. Gönüllere girmeden kafalara giremezsiniz.